Cayır cayır yanıyor orada ya.
Hatay'da yaşanan büyük kazada on iki vatandaşımız hayatını kaybetti, otuz bir kişi de yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Belen istikametinden inen kamyonun kontrolden çıkmasıyla yaşandı.
Abi buraya girme, buraya girme. Devam et. Devam et.
Seyir halinde giden kamyon önce çekiciye ardından ise karşı şeride geçerek asker uğurlaması için bulunan kalabalığın içine daldı. Kaza sonrasında bölge mahşer yerine döndü. Karanlığı aydınlığa çeviren kaza yerinde büyük panik yaşandı. on bir araca çarparak durabilen kazada on iki kişi hayatını kaybetti, otuz bir kişi yaralandı. Belen Antakya Karayolu'nda otuz dört D F altı bin yedi yüz doksan sekiz plakalı kamyon Topboğazı mevkiinde bir çekiciyle çarpıştı. Kaza sonrasında Hatay'ın birçok ilinden bölgeye sağlık ve güvenlik güçleri sevk edildi.
Allah Allah.
Kıyametin yaşandığı kaza yerine gelen sağlık ekipleri yanan bölgede yaralı aramaya başladı. Alevlerin yükseldiği yerde itfaiye ekipleri yangının söndürülmesi için yoğun çaba harcarken bölgede yaralılar tek tek ambulanslara alınarak hastanelere sevk edildi.
Allah'ım yardım.
Gaz patlayacak orada. Lastikçi patlayacak. Allah için itfaiye, Allah için. Topbogazında millet yanıyor, yanıyor. Ne tamamı, ne tamamı, bir saat oldu. Millet cayır cayır yanıyor orada ya.
Kaza sonrasında ise Sağlık Bakanlığı kazada hayatını kaybedenlerin sayısının on iki, yaralılarının ise otuz bir olduğunu açıkladı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Ne var orada, patlayan ne yok? Abi arabalar patlıyor. Gaz var orada da şey, lastikçinin gazı var orada da.
İçinde var değil mi ki sen? İçindeki insanlar öldü.